Babacığım çık dışarıya oynayalım. Çene bas kes sesini uyuyorum görmüyor musun? Tamam tamam sustum canım. Ay. ödümü kopardın İyi ki bizim baş perimizsin Kulina. Siz neden bahsediyorsunuz sabah sabah? Bugün benim doğum günüm değil ki. Evet Doğum günü değil ama bugün başperi oluşunun tam 300. yıl dönümü. Evet evet. Ay oldu mu o kadar? Hı hı. Acımasız yıllar nasıl da çabuk geçiyorlar. Neyse ki bir periyim de hep genç ve güzel kalabiliyorum. Hadi Kulina biraz acele et. 300. yıl dönümün şerefine yine zümrüt tercih giyeceksin biliyorsun. Ay Golfo bak şimdi çok heyecanlandım. Hemen hazırlanmam gerek. Hadi hadi. Hadi inmiş. arkadaşlar çıkalım da Yüce Kulina rahat hı hı. rahat hazırlansın. Teşekkürler sevgili oyuncaklarım. Aa, bir dakika sen de kimsin? Bu küçük arkadaşımız bugün geldi Kurina. Adı Kuki. Bu aralar oyuncaklar dünyası pek hareketli desenize. Hoş geldin güzel Kuki. Hoş bulduk. Hadi gidelim gidelim. Ay, taç giyme törenim olduğuna göre biraz abarttım. Hiç de fena olmadı. Ay müdürcüm keşke beni böyle görseydin. İlham verici bir şey yok Kendi yaratıcılığımı kullanmak en iyisi Burası çok sakin Ortalığa biraz hareket getirmek gerek <laughs> <laughs> Kulina bu ne hal böyle Kokoş bir başperi olmuşsun ayıp, ayıp. Ya saçmalama Şoker Biliyorsun eh. ki bugün başperi oluşumun 300. yıl dönümü O yüzden böyle şık giyindim Aman pek şahane Hayırlı olsun Burada ne yaptığını öğrenebilir miyim acaba? Hiç. Genel kültürümü geliştirmek için kitap okuyordum. Çünkü en sessiz yer burası. Öyle <laughs> Evet, cicim! Seni ne zaman böyle sakin görsem başımıza mutlaka bir şey geliyor. Kulina, bir yıl daha yaşlandığın için moralin bozuk. Çatacak birini arıyorsun galiba. Neyse çocuklar, <laughs> biraz sonra konsey üyeleri gelecek. Tören hazırlığına başlayalım. <laughs> Korfo, herkesi buraya çağırabilirsin. Tamam kulina, ah. gidiyorum. Sen nereye şoker? Töreni izlemeyecek misin? Başperiliğini bir kez daha kutlayarak... ...canımı sıkamayacağım kulina. Pardon. Ah. Ah. Kıskanç. Hı. Burada gizli olan tacı... ...her sene çıkarıp... ...kısa bir süre için başıma takıyorum. Taşta olan özel güç bana geçiyor. Böylece gücüm yenilendiği için sınırsız güçlerimle burayı rahatça yönetebiliyorum. Ah ne kadar heyecan verici. Hmm. Şimdi zümrüt tacı çıkaralım bakalım. <laughs> ah. Ama ama bu nasıl olur? Sersem şok geldi. Yani. O taçı nasıl çalarsın? O taç olmadan burada başperlik yapamayacağımı... ...gücümün olmayacağını biliyor tabi. Aklınca beni zor durumda bırakacak. Ama o taç olmazsa buradaki hiçbir oyuncağın gücü kalmaz. Bunu da biliyor olması lazım. Hem benden başka kimse o taçı kullanamaz ki. Bunları bile bile neden böyle yapıyor? Ah ah! işe gücü sinirlerimi bozmak. <laughs> Ay yürü dedim sana! Bitmesene be! Sus, yoksa fena yaparım. Şüpheliyi huzurlarınıza getirdim Yüce Kulina. Ne şüpheli sayol, düpedi suçlu Sen çıkabilirsin. O oh olsun işte. Sinemal ya, ne suçu ya? Ay bunca yıllık ömrümde... ...senin kadar güçsüzünü görmedim yani Şoker. Neyle suçluyorsun beni anlamadım ki? Ay vallahi şimdi düşüp bayılacağım. Bir de bilmiyormuş gibi davranmıyor mu? Bilmiyorum. Şoker... Bana yalan söyleme. Bak seni çok fena yaparım. Hemen tacı geri ver şimdi. Tacı mı? Evet canım. Takmam gereken zümrüt tacı hemen bana geri ver. İyi de ben de değil ki. Ben taş falan görmedim. Ay bana yalan söyleme Şoker. Kitap okuma bahanesiyle oraya gidip tacı çaldın öyle değil mi? Ha aslında fena fikir değilmiş. Ama maalesef aklıma gelmedi. Keşke gelseydi. Ama da güzel eğlenirdim. <laughs> şoker. Kırnağ. Ben taş falan görmedim. Şoker mi beni. <laughs> Olamaz gücüm bitti işte. Çabuk tacı bana geri ver Şoker. Aa ne laftan anlamaz birisin ya? Ben de yok diyorum sana. Hadi sana kolay gelsin. Umarım tacını bulursun. Heh. sersem, o taş olmadan hiçbirimiz sihir güçlerimizi kullanamayız. Anlamadın mı? Hayda, öyle şey olur mu ya? Bak, şimdi fena sinirlendim ama. O tacı çalanı bir elime geçirirsem fena yapacağım ona göre. Yani gerçekten de sen... Ya ben çalmadım diyorum sana. Ah. Böyle bir şey yapacak kadar salak mıyım? O taç hiçbir işime yaramaz ki. Merak etme. Ama onu çalanı bulacağım Kulina. Hah, görüşürüz. Hah.